Merhabalar değerli benim sevgili öğrencilerim. Yine bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda haritadan şehir bulma yarışması yapıyoruz. Ülkemizdeki şehirleri daha iyi tanıyabilmek için, nerede olduklarını daha iyi anlayabilmek için ufak bir yarışma yapalım dedik. Ve yapıyoruz. İlk önce Emir ve Şehit geldi. Hazır mıyız? Hazır mıyız? O zaman başlayalım. Önce iki kişi geliyor, bana doğru dönüyorlar. Ben şehir ismini söyleyince dönüp buluyorlar. İlk turda bir şehir bulan ikinci tura geçecek. İkinci turda iki şehri bulan bir sonraki tura geçecek. Sonra üç şehir, finalde bakalım ne olacak. Hadi bakalım Emir ve Şehit, söylüyorum. Isparta.
Burada.
Emir buldu, Şehit yerine geçti. Maskeyi indirsin gelen. Sena Nur ve Aybike geldi. Hazır mıyım? Hazır mıyım? Erzincan. Erzincan. Hadi bakalım. 5. Aybike buldu. Sena Nur yerine geçti. Ayşe Beril ve Çınar geldi. Söylüyorum. Kastamonu. Kastamonu, Kastamonu, dep dep dep.
Buldum.
Çınar yarışmaya devam ediyor. Ayşe Beril yerine geçti. İki kot ceketli kanki geldi. Zeynep, Sena ve Kerem geldi. Maske indirelim Kerem. İndirmeyelim mi? Geliyor. Aydın.
Buldum.
Çok çabuk buldu. Kerem devam ediyor. Kot ceketlilerden Kerem devam ediyor. Rüzgar ve Eylül geldi. Hazır mıyım? Hatay.
Burada.
Eylül buldu. Rüzgar yerine geçti. Musa ve Esma Nur geldi. Söylüyorum. Ordu. Ordu. Nun dereleri aksa yukarı aksa. 5. Derken Esma Nur buldu. Musa yerine geçti. Hanife Su ve Kaan geldi. Hazır mıyım? Elazığ.
Elazığ.
Burada.
Kaan buldu. Kaan devam ediyor. Hanife Su yerine geçti. Serkan ve Ahmet Furkan geldi. Maske indirelim. Maske indirelim. Geliyor. Kırklareli. Kırklareli.
Burada.
Evet, Ahmet devam ediyor. Serkan yerine geçti. İkinci tur kimle başlayacak? Emir'le mi başlayacak? Tamam. Aydanur ve Didem geldi. Söylüyorum. Hakkari. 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 Hakkari'den ötesi yok gari. Hadi bakalım. Aydanur buldu. Didem yerine geçti. Eylül ve İsmail geldi. Geçin. Buyurun. Buyurun. Eylül dedim ya. Elinur ve İsmail geldi. Söylüyorum. Burdur.
Burada.
İsmail buldu. İsmail <laughs> yerine geçiyor. Pardon, İsmail yarışmaya devam ediyor. Cihangir, senin ilk kim? İlk tur mu, ikinci tur mu?
İlk.
Öyleyse yine bir tane. Tamam. Geliyor. Amasya. Amasya. Emir devam ediyor. Cihangir yerine geçti. Şimdi iki taneyi bulan. E nasıl Emir ikinciye geldi de sen ilk defa geliyorsun? Ama arada sen Cihangir'in yanına geçseydin ya. Öyleyse şöyle yapalım. Senin ikinci turun mu? Cihangir'le Emir geçin buraya. Gel. Aybike sıraya geç. Emir, Aybike'nin yanına geç. Aybike'nin yanına geç Emir. Cihangir gel Ömür'ün yanına. İndir maskeyi. Bir tane. Evet, söylüyorum. Biraz sessiz olalım. Ağrı.
Ağrı burada.
Cihangir devam ediyor. Ömür yerine geçti. Şimdi ikinci tura geldik. İki tane. Hazır mıyım? Çankırı. Çankırı.
Burada.
1-0. Hayır, 2 yapan. Geliyor. Yalova. Yalova.
Yalova. Bizim yaşadığımız şehre çok yakın.
Burada.
2-0. Emir devam ediyor. Aybüke yerine geçti. Kerem ve Eylül geldi. Sivas.
Burada.
1-0. Afyonkarahisar.
Ben buldum.
Şşt, sen dur, sen bulma. <laughs> İsmail, çok heyecanlıyız. Afyonkarahisar. Bekliyoruz. Ankara'ya yakın. Başkente yakın.
Burada.
2-0. Eylül devam ediyor. Kaan ve Esma Nur geldi. Yine iki tane. Söylüyorum. Bartın.
Bartın mı?
Bartın. Ey gidik Karadeniz'in oralarda.
Bartın buldum.
1-0. Öyleyse Edirne. Edirne.
Edirne.
Tamam. 1-1. Ve Muş. Benim ilk görev yerim Muş, Varto. Muş.
Muş.
2-1. Kaan devam ediyor. Esma Nur yerine geçti. Aydanur ve Ahmet geldi. Geliyor. Uşak. Uşak.
Burada.
1-0. Geliyor. Aksaray, Aksaray, Aksaray. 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 Başkente yakın. Aksaray, Aksaray.
Nerede buldun İsmail?
Hadi bakalım.
Ben de çok yakın.
Başkente yakın. Başkentimiz neresiydi?
Hadi buradan cevap yok. Onlar bulacak. 2-0 Ahmet Furkan devam ediyor. Aydanur yerine geçti. Eylül, erkeklerle savaşıyorsun. Tek sen kaldın. Göster kadının gücünü, kızın gücünü. <laughs> Geliyor. Hadi bakalım İsmail'le, sallama masayı. İsmail'le Kerem geldi. Diyarbakır. Çınar geldi pardon. Diyarbakır. Diyarbakır karpuzu. Diyarbakır.
Buldum.
1-0. Geliyor, bana dön. Giresun. Giresun. Neyle ünlüydü Giresun? Fındığı ile ünlüydü. 1-1. Geliyor. Bilecik.
Buldum.
2-1. İsmail yerine geçiyor. Çınar devam ediyor. Cihangir ve Emir geldi. Manisa. Manisa. 1-0. Bana dön. Iğdır.
Şurada.
2-0'la Emir devam ediyor. Cihangir yerine geçti. Eylül ve Kaan geldi. Bakalım son yarı finalist kim olacak? Geliyor. Adana. Adana'ya gidek mi? Hadi şarkısını söyleyelim.
Adana Kebap.
Şalgamından içek mi?
Öğretmenim o kebabından ye.
Kebabından yiyek mi?
Adana merkez.
Adana. Adana, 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 Adana.
Adana nerede? Adana merkez
<laughs> Adana, Akdeniz taraflarında, Akdeniz.
Buldum. Buldum.
Akdeniz taraflarında.
Rüzgar elini göster. Buldum.
Kim buldu önce? 1-0 Eylül. Kızım sallama masayı. <laughs> Geliyor. Nevşehir.
Ne bileyim?
1-1. Çat tadanak, Tokat.
Burada.
2-1. Ve Eylül son yarı finalist. Bakalım finale Ahmet mi Çınar mı? Yine iki tane. Ahmet biraz şöyle gel oğlum. Çınar sen de şöyle gel. Geliyor. Mardin. Mardin.
Buldum.
1-0. Geliyor. Hazır mıyım? Kocaeli.
Kocaeli. Onu da buldum.
Kocaeli, Kocaeli.
Kocaeli. 2-0 mı oldu? Çınar finalde. Bakalım finalde Eylül mü gelecek, Emir mi gelecek? Maskeleri indirelim. Geliyor. Dur kız, daha gelmedi. <laughs> Geliyor diye şehir yok.
Geliyor.
Bayburt.
Buldum. Çok kolay. Çok kolay. Buldum.
1-0. Geliyor. Rize.
Buldum ben. Buldum.
1-1. Geliyor.
Son soru.
Kayseri. Pastırma. Pastırma şehri. Kayseri. Mantı. Kayseri. Kayseri. 2-0 mı oldu? Eylül finale yükseldi. Kapat gözleri. Bir soru, 3 soru, 5 soru. Hadi Çınar. 3 yapan kazanıyor. İndir maskeyi. Tam 5 soru geliyor. 3 yapan kazanıyor. Düzce. Düzce. Düzce, Düzce. Çocuklar masayı sallamayın. Düzce.
Buldum.
5, 4, 3, 2.
Buldum.
Evet, 1, 0. Geliyor. O zaman Uşak.
Uşağı da buldum. Oo, bir.
1-1. Geliyor. Adıyaman. Yolu yaman. Vay vay yavrucuğum. Adıyaman.
Yaman da.
Adıyaman.
Buldum.
2-1. Sen bilirsen <laughs> kabul. Sakin ol. Kazanıyorsun. Sen bilirsen bir tane daha geliyor. Bana dön kız. Geliyor. Gümüşhane.
Buldum.
2-2 ve son soru.
Hadi Çınar.
Çok zor bir soru geliyor.
Bunu bilemeyecekler galiba.
O kadar zor bir soru geliyor ki.
Ben anladım ne dedi.
Çanakkale geçilmez. 3-2. Eylül'ü alkışlıyoruz. Çınar'ı alkışlıyoruz. Kendimizi alkışlıyoruz. Bir sonraki videoda kendinize, kanalımıza hoşça kalın.